Melektin be sen, aslan abim. Hiç ölümü hak etmedin.
Allah rahmet eylesin. Toprak seni hiç incitmesin aslan abi.
İntikamın alınana kadar bu kardeşlerimin gözünden bir damla yaş düşmeyecek. Sen ne yaptıysan bizim için yaptın. Yüreği güzel insan.
Bize hakkını helal et güzel abim. Biz senden razıydık. Rabbim de razı olsun.
El Fatiha. Hadi bile.